Bu videoyu özellikle kadınların izlemesini istiyorum. Toplum tarafından baskı altında hisseden, her yaşta hormonal problemi olsun ya da olmasın bilinçlendirmek adına gelecekle ilgili ya da bugünle ilgili mutlaka izlemenizi istiyorum. Çünkü çok şey öğreneceksiniz. Şimdi bazı kadınlar menopoza girmenin telaşında, bazıları erken menopoza giriyor, bazıları evlenme derdine düşüyor. Hani bir an önce evleneyim de yumurtalarım tükenmesinin e, derdiyle yaşıyor. Bazıları yumurta dondurmaya çalışıyor, bazıları infertilite problemiyle yaşıyor. Ve bazıları da anti-aging uygulamalar peşinde. Nasıl daha güzel olabilirim, kolajen yıkımı nasıl durdurabilirim, yaşlanmayı nasıl durdurabilirim derdinde. Ve ben kırk yaşına kadar bunları çok düşünmedim. kırk yaşından önce hormonal e, problemlerle ilgili araştırma içine girdim. Çünkü arkadaşlarım benden yaşça büyüktü ve onlara yardım edebilmek adına. İşte erken menopoza giren arkadaşım vardı ya da e, henüz menopoza girmeyen ama pek çok semptom yaşayan e, ve güzellik olarak kendini psikolojik açıdan yeterli hissetmeyen, psikolojik yıkıma hisset, e, uğrayan kadınlar çok fazla vardı çevremde ve onlara yardımcı olabilmek için ben girdim bu yola. Ama kırk yaşından sonra şöyle bir şey oldu. Daha önce böyle bir şey hiç hissetmiyordum. <laughs> kırk yaşından sonra algıda seçicilik başladı şundan dolayı. Önüme yazılar düşüyor. kırk yaşından sonra şöyle şöyle şöyle, kırk yaşından sonra böyle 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 diyen bir sürü video ve yazılar. Psikologlar sürekli kırk yaş üzeri kadınlara ithafen bir şeyler söylüyorlar. Ve hatta bir profesörümüz şöyle söylüyor. <laughs> Ben buna katılmıyorum ama işte güzellik ve çekicilik gençlikle olan bir şey, araştırmalar diyor falan filan. Tabii ki ben psikolojik olarak başladım düşünmeye. <laughs> O güne kadar hiç ben düşünmedim yaşlılık üzerine. Çünkü öyle bir his içerisinde değildim. Çünkü ben çocuksu bir neşeye sahibim ve görüntü olarak da henüz hiç yaşlılıkla ilgili bir belirti gösteren birisi değilim. Çünkü genelde sosyalim, işte neşeliyim. Zaten iyi besleniyorum biliyorsunuz. Takipte ediyorsunuz <laughs> çoğunuz. Ee, iyi beslenen, sürekli çocuksu neşede olan, sosyalleşen biri epigenetik olarak da tabii ki daha genç hisseder ve daha genç görünür. Bunu biliyoruz. Ee, ama ben kırk yaşından sonra bir sürü böyle toplumsal baskı altında kalmanın verdiği şeylerle, yani sürekli duyduğum, sürekli empoze edilen şeylerle birlikte artık ben de bir e, telaşa kapıldım. Aa, galiba yaşlanıyorum, aynaya bakıyorum, bir yerimde bir şey var mı, sarkma var mı henüz yok ama aa, galiba olacak çünkü ben kırk yaşına girdim. Ama bilimsel araştırmalara başlıyorum. E, araştırıyorum ve şöyle şeyler çıkıyor karşıma. Eğer yumurtalık kaliteniz sağlam olursa, yani yumurta Şimdi biz ilk doğduğumuz zaman milyonlarca oocytes dediğimiz yumurtalık hücreleriyle doğuyoruz. Hepimiz. Sonra bunlardan dört yüz tane kadarı sağlam kalan yumurtalar oluyor. Ama bizim yaşam tarzımızda bu daha az, yani daha çabuk tükenebilir. Ya da daha fazla yumurtaya sahip olabiliriz ve hatta sonradan henüz bu hücre olan yumurtaları olgunlaştırıp daha fazla yumurtaya sahip olarak çok daha geç menopoza girebiliriz. Yani bu böyle bir şey mümkün mü? Ee, mümkün değil deniliyor, değil mi? Öyle deniliyor. Ama ben araştırdıkça bunun mümkün olduğunu <laughs> gördüm. Ben de bunun böyle olduğunu bilmiyordum. Hani belli sayıda yumurtamız var, onlar bitince tamam menopoza giriyorsun. Ben bunu böyle zannediyordum. Ama araştırdıkça, bilimsel araştırmalara baktıkça aslında oksidatif stresin, besin eksikliklerinin, e, oksidatif stresten kastım hani vücudumuzdaki o toksinler, virüsler, bakteriler, savaşlar, hani vücudumuzdaki o tüm toksik şeyler yumurtalıklara zarar veriyor. Evet, yumurtalarınız olması gerekenden önce tükeniyor ve bu yüzden erken menopoza giriyoruz. Ya da çok geç menopoza girecekken olması gerekenden önce, yani dünya olarak biz çok sağlıklı beslen, besleniyor muyuz diye kendimize sormalıyız öncelikle dünya olarak. Birçok kişi bugün fast food tarzı tüketiyor ve kötü alışkanlıklar var. Sigara, alkol, işte geç saatlere kadar uyuma. Tüm bunları düşünecek olursak aslında e, oksidatif stresin çok yüksek olduğu ve yumurtalıklara zarar verdiği bir süreçte yaşıyoruz eğer farkındalıklı olmazsak. Bu nedenle düşünüyor olabilirsiniz. Neden bazıları e, belli bir yaştan sonra bile çok genç görünüyor, hiç yaşını göstermiyor? Nasıl oluyor bu? Estetik olsa hadi şuralardan belli olacak değil mi? Hani şu <laughs> dekolte, boyun bölgesinden falan. Hadi orasını da yaptırsan bir yerden ele verecek kendini. Ama yok, bazıları e, hiçbir şey yaptırmadan dahi daha genç, daha dinamik, daha enerjik görünüyor. Çünkü neden bu kadar yumurtalıkları anlatıyorum? Neden? Çünkü ne kadar geç menopoza girersek o kadar gençlik süremiz uzuyor. Yaşlılıkla bu derdimiz ne o zaman? Yani neden yaşlanmamaya çalışıyoruz? Çünkü yaşlılık bilimde aslında çürümek demek, paslanmak demek, hastalanmak demek, Alzheimer, kanser, romatoid artrit gibi pek çok hastalığa yakalanmak demek. Yani yaşlanmak demek hastalık demek. Hücrelerin zarar görmesi, D N A'nın hasar görmesi. Bizim yaşlanmayı önleme sebebimiz bu kolajenler yıkılmasın, kaslarımız sağlam kalsın, daha genç, yani genç derken daha dinamik, daha enerjik, daha sağlıklı, hayatınız boyunca kimseye muhtaç olmadan yaşamak demek. Ve tabii ki geç yaşlarda da çocuk sahibi olabilmek demek. Bunun derdine düşmemek demek. İşte otuzlu yaşlardayım, bir an önce evlenmeliyim min derdine düşmemek. Yumurta dondurmaya çalışmamak demek.
Ve bu nedenle bizim yumurtalıklarımıza çok iyi bakmamız gerekiyor. Ve tabii ki bunun için yapabileceklerimiz var. Ee, bu nedenle bilimde şöyle söylüyor. Yumurtalıkların korunmasının yolu oksidatif stresi önlemek, yani bu zararlı alışkanlıkları bırakmak, iyi bir uyku, yeteri kadar iyi bir su ve oksidatif stresi önleyen takviyeler kullanmak. Ee, bu çok mümkün. Özellikle ben bor alanında çok araştırma yapıyordum bir dönem ve çok sık paylaşıyordum, Instagram takipçilerim bilir. Ee, borun özellikle kadınlarda östrojeni e, ikiye katladığı görmüş menopoz olan kadınlarda. Ama menopoz öncesinde de dengeleyen bir etkisi var. Yani durduk yere östrojeni iki katına çıkarmıyor. Erkeklerde tam tersi, östrojen yüksekse iyi bir şey değil biliyorsunuz. Östrojeni azaltıp testosteronu arttırıyor. Kadınlarda da azalan testosteronu artırıcı bir etkisi var. Bu nedenle dengeleyici diyebiliriz. Ama dozajlarını ayarladığımızda buna göre inflamasyon azaltıcı bir etki olabilir, yumurtalıkları koruyan bir etkisi olabilir ve gençleştirme etkisi var. Çünkü kolajenleri de yıkıma uğratan enzimi durdurma gibi bir özelliği var borun. O nedenle ben bor eklemeye başladım. Kendi açımdan hem yumurtalıklarım kalitesi artsın ve uzun süre dayanabilsin diye. Bununla birlikte kan değerlerinizi lütfen baktırın. Düzenli olarak baktırın ve sürekli gerekli olan tüm takviyeleri kullanın. Mesela magnezyumu hepimizin her gün kullanması gerekiyor. Kaslarımızın, enzimlerimizin doğru çalışması için, onarılması için hücrelerimizin. Bu nedenle böyle vitamin D, magnezyum, çinko, hangi mineral vitamin gerekiyorsa vücudunuz için bunları eklemeniz gerekiyor dönem dönem. Ve beslenme olarak da neden sebze ağırlıklı diyorum sürekli? Rengarenk beslenme ve sebze ağırlıklı beslenme. Neden? Çünkü sebzeler bor içeriyor yine. Bütün sebzelerde bor var. O çeperleri bu nedenle korunuyor. Ee, bu nedenle sebze tüketmek çok önemli ve lif miktarı, ne kadar yüksek lif miktarını yerseniz o kadar vücuttan toksinler süpürülüyor ve hormonlarınız denge içinde kalıyor. Ve birçok sebze, örneğin brokoli ve keten tohumunu düşünebilirsiniz. Östrojen, yani fitoöstrojen, iyi olan östrojeni içeriyor, kötü olan östrojeni ise süpürüyor vücut. Bu nedenle keten tohumu, fermente organik soya, yani G D O'suz, genetiğiyle oynanmamış bir soya bulursanız ve fermente ise bakın, fermente değilse yemeyin.
Ve sütünü de içmeyin, tavsiye etmiyorum. Çünkü fermente olduğu zaman e, vücudumuzun kullanabileceği çeşitli hormonlar açığa çıkıyor. Bazı antikanserojen maddeler açığa çıkıyor. Fermente değilse aynı etkiyi göremiyorsunuz. Bu nedenle kullanmanızın bir amacı yok. Yani faydası yok daha doğrusu. E, ve hatta aksine tiroide de o zaman zarar veriyor. Ama fermente olduğunda tam tersine vücuda faydası olan bir şeye dönüşüyor. Ve e, tabii ki bu süreçte başka ne yapıyoruz? Melatonin çok önemli ama iyi bir uykuyla bunu elde edebilirsiniz. Ve neler yapacağız başka? Eğer bir kadın menopoza girdiyse, işte bir takım fitoöstrojenik bitkiler var benim danışanlarımda kullandığım ve bununla birlikte yeterli olmadığı zaman biyo eşdeğer hormonlar devreye girebilir. Biyo eşdeğer dediğimiz nedir? Şimdi molekül yapısına bakarsanız bizim